Merhaba dostlar. Bugünkü ölüme yakın deneyimimiz Kyle'ın deneyimi, genç bir Amerikalı 2013 yılında yaşamış bu deneyimini. İlginç tarafları var. Onun için sizin için seçtim. Yoğun bir, aslına bakarsanız bir rahibin çocuğu ve kilisede büyümüş olmasına rağmen tabii dinle tamamen kendisi söylediği gibi uzaktım ve ateistim, inanmıyordum hiçbir şekilde diyor Kyle. Ee, bir alkol bağımlılığının içine düşmüş. Sonunda bu alkol bağımlılığından kurtulmak için tedavi görmeyi kabul etmiş. Diyor ki böyle bir dönem hassas bir dönem çünkü insanlar yoksunluk hissi bedenin ölüme kadar götürebiliyor. Hastanede ikinci gecesi alkol bağımlılığından kurtulması ve o yoksunluk hissini yok etmek için bazı ilaçlı tedavilerin uygulandığı bir hastanede. İkinci gece, gecenin iki ya da üçünde birden kalbinin çok hızlı atmaya başladığını fark ediyor. Gerçekten çok hızlı bir kalp atışı. Bir müddet 5 dakika kadar öyle sürdükten sonra bu defa çok yavaş atmaya başlıyor. Olağan dışı bir şey olduğunu fark ettim diyor. Adeta her 10 saniyede bir atmaya başlayınca evet kalbim pes ediyor artık diye düşündüm diyor. Sonra birden bir karanlığın içine düştüğünü hissediyor. Karanlık, anladım diyor. Ölmüştüm. Öldüm ama peki niye hala bilincim yerinde? Hala niye düşünebiliyorum? O karanlığın içindeyken birden bir aşağı düşme hissi yaşadım. Duvarları sapsarı, loş ışıklı bir hastanedeyim. Bütün hastalar bağımlılardan oluşuyor ve hepsi dolaplardan ağrılarını azaltacak, işte acılarını yok edecek ilaçlar aramak için çılgınca koşturuyorlar hastanenin odalarına, bütün dolapları açıyorlar. Ben de onlardan birisiydim. Bir tür içecek bulabilmek için, içki bulabilmek için çılgınca koşuyordum. Bu benim birinci karanlıktan sonra ikinci düzeyimde diyor düştüğüm. Sonra üçüncü bir düzeye düştüm. Burada karanlık içinde bir büyük anne figürü vardı karşımda. Yüzünün yarısı çok güzel, çok aydınlık, gerçekten sevgi ve sempati dolu ve gerçekten bir büyük anne figürü gibi hissettim. Ama yüzünün öbür tarafını döndüğü zaman çok çirkin, karanlık ve acı verici bir şey olduğunu fark ettim. Yandaki diğer odadan sesler geliyordu. Kötü varlıkların sesleri. Bize izin ver, artık öldürelim onu diyorlardı. O ise durun, daha vakti gelmedi diyordu.
Hayvanlar gördüm. Görünüşleri çok güzel ama sana yöneldiklerinde çok korkunç olduklarını fark ettiğin. Anladım ki diyor bu düzeyde güzel görünen her şeyin aslı kötü. Sonra oradan tekrar düşmeye başladım. Tekrar düşmeye başladığımda bu defa daha sonsuz bir karanlıkta asılı kaldım. Dedim ki burası cehennem. E buranın sahibi o zaman şeytandır. Çünkü diyor o ilk karanlığa düştüğüm anda bir şey fark ettim. O inanmadığım Tanrı'da, cehennemde, cennette, şeytanda hepsi gerçekmiş. Onu idrak etmiştim. Bu karanlıkta asılı kaldığım, düştüğüm düzeyde ise artık bir kurtuluşum olmadığını ve sonsuza kadar burada kalacağımı ve bana işkence edeceklerini anladım. Dedim ki buranın patronu şeytan. Öyleyse ben Tanrı'ya küfredersem, Hazreti İsa'ya küfredersem onun hoşuna gider. Belki bana bir içecek su verirler ya da bir içecek bir şey verirler. Ve bildiğim bütün küfürlerle Allah'a ve işte peygambere küfretmeye başladım. Hiçbir şey olmadı. Daha karanlıkta düşmeye devam ettim. Anladım ki bana hiçbir faydası yok. O arada düştüğüm seviyede bir başka seviyede üç tane zenci çok güzel hanımefendi, siyahi hanımefendi İncil'den ilahiler okuyorlardı. Ve merak etme sen kurtulacaksın diyorlardı. Sen kurtulacaksın. Fakat verdikleri o ümitlere ben hiç inanmadım. Benim kurtulmak için bir sebebim yoktu. Cehennemlik olma dışında hayatta yaptığım hiçbir iyi bir şey yoktu. Onun için öyle bir umudum da yoktu. Ve onların dediklerini umursamadım diyor. İşte o karanlığın içinde askıdayken birden diyor artık son umut. Yani şeytana, Tanrı'ya küfretmenin de bir fayda sağlamadığını bana anladığımdan sonra birden içimden bir ses yükseldi. Evet, evet demeye başladım. Evet dediğim andan itibaren neye evet dediğimi de ve kime evet dediğimi de bilmiyordum. Ama birden kendimi yine hastane odasında buldum. Bedenin dışında ama müthiş bir huzur ve sükunet içinde orada ve bazı ışık varlıklarıyla beraber geçmiş hayatımın babamla olan güzel hatıralarımı tekrar bana gösterdiler. Ve müthiş huzur duyuyordum. Sonra bedenine geri dönüyor. Ve o aşamadan sonra o hastalığından da bağımlılığından da kurtuluyor. Ve kendisi de dini eğitim de alıyor. İşte din adamı oluyor sonrasındaki dönemde. 2013, şimdi 2025'teyiz. 12 yıl önce yaşadığı bu deneyimin onda verdiği huzur ve farklılığı şöyle izah ediyor.
Diyor ki, niye yaşadınız bu deneyimi diye soruyor röportaj yapan da. <clears throat> Tanrı biliyordu ki benim kendime gelebilmem, uyanabilmem için ancak bu kadar sert bir cehennem deneyim yaşamam lazımdı. Ancak o zaman fark edecektim Tanrı'nın varlığını, sevgisini, şefkatini. Onun için bana bu deneyim yaşatıldı diyor. Ve sonrasında şimdi gençlere benzer konuları anlattığı eğitimler vermeye başlayan bir gence dönüşüyor. Ben diyorum ya zaman zaman videolarda, hani orijinal videodaki simayı da görün, o duygunun size geçmesi için gerçekten Kyle'ın da simasında o berraklığı, dinginliği görmeniz mümkün. Bu deneyimde cehennemin değişik düzeyleri, sürekli düşerek gidilen değişik kademeleri görünüyor. Yani aslında o karanlıkta uzaktan bacalar da gördüm diyor. Yanan bacalar, işte ocaklar, şömine gibi. Onların cılız ateşlerini de görüyordum diyor. Yani oraları aslında fiilen bir cehennemin içinde yanmamış, işkence edilmemiş. Ama o dehşet, işte düşünün varlıklar, bırakın onu, izin verin öldüreyim diyen varlıklar, müthiş yalnızlık ve karanlığın içinde olmak vesaire ve o idraki yaşamış olmak, cehennem idrakini gerçekten çok korkunç bir şey olsa gerek. Müthiş bir kaygı hissettim diyor. Dünyada hiçbir şekilde hissetmediğim o karanlığın içindeyken. Bu deneyimde tabii her şeyden önce o ölüm anında, o karanlığa ilk düşme anında o güne kadar inanmadığı her şeyin hakikat olduğuna inanmış olması güzeldi, enteresandı. Ama ona rağmen düşmeye devam etmesi ve o sıkıntıları yaşamaya devam etmesi ve hiçbir şekilde ondan vazgeçmemesi, alışkanlıklarını değiştirmemesi de önemliydi. Dolayısıyla böyle ilginç, tuhaf bir deneyim olduğu için ve bu deneyimin bazen insanları uyandırmak için, hani biz diyoruz ya her milletten ve inançtan insanlara Cenab-ı Hak kendi hikmetine göre bu deneyimleri uyandırmak için, uyarmak için ya da bilgilendirmek için yaşatabiliyor diye. Kyle da burada bir cehennem deneyimini kendisinin de söylediği gibi ancak öyle uyanabileceği için o deneyimi yaşatmışlar. Rabbim hiçbirimize uyanmak için bu kadar kötü deneyimler, kötü sınav soruları sormasın, yaşatmasın. Rabbim onları yaşamadan da sadece etrafımıza bakıp kainat kitabını okuyarak da hakikati görebilmeyi, bilincimizi yükseltebilmeyi, idrakimizi üst düzeye çıkarabilmeyi nasip etsin. Bütün bunlardan anladığımız şu: elbette sınavın herkes için farklı yönleri var. Ama umut hiçbir zaman bitmiyor. Ölmediğiniz, son nefesinizi vermediğiniz, gerçek anlamda bu dünyadan ayrılmadığınız sürece umut var. Öyleyse umutsuzluğa düşmeyin.
Ve kurtuluşunuzdan asla umudu kesmeyin. Hep söylediğimiz şey bu zaten. Umutsuz olmayın. Sınavın son ana kadar, son nefesine kadar kurtulma imkanınız olacağını bilesiniz. Çünkü sihirli bir kelime var. Allah'ın rızasını kazanmak. Son ana kadar yaptıklarınızdan pişman olup iyi bir şey yapar ya da iyi bir şey yapmaya niyet ederseniz bile aslına bakarsanız bu şekilde o kötülüklerden kurtulma imkanı bulabilir ve kurtuluşuna giden yolu kullanabilirsiniz. O yol sizin için aydınlanabilir. Bu deneyimden bunu çıkardık. Kyle'ın deneyimini sizinle paylaştım. Umarım hepimizin içinde o umudu yeşermeye bir ışık olmuştur. Ve o aksi halde o karanlığın ne kadar büyük olacağı ve bu sınavı kaybetmenin bedeli konusunda da bize ibret verici bir deneyim olmuştur. Hepiniz hoşça kalın diyorum.